Gerçekçi olun arkadaşlar. AK Parti benimle pek alakalı bir parti değil. Ben ne dersem tersini yapan bir parti. Ben sosyalistim, onlar kapitalist. Mesela. Halk düşmanlar. Evet. Sigara ve halk düşmanı. Evet. Ya halktan biri olup da AKP diyen pek akıllı biri değildir. <laughs> Ya patron falandır ya da cahil. Yani demek istedim. AKP'nin benimle ilgisi yok. Ben şimdi Kirvem AK Parti diye bir şey izledim de 2500 Türk erkeğini hadım etmişler. <laughs> Yani abartmayayım. Neyse. Yani 2500 çocuğu hadım etmişler. Türk çocuğu, erkek çocuğu. Sünnet emir sanıyorlar. Ben cahil yobazlar arkadaşlar. Ben size gerçeğini anlattım eğitiminiz olarak. Paganlardan Yahudilere geçmiş bir adet o. Sünnet. Yani ucundaki o deriyi aldırmak yani. Bir kere Rabbin takdir edenlerin en hayırlısıdır. O takdir etmiş, böyle olsun demiş. Yani ucu hassas olduğu için zevki olayları da orada olduğu için ucunu korumaya almış aletini erkeğin. Tamam mı? Erkeğin aletini bir deri parçasıyla korumaya almış. Ve sen diyorsun ki bunu geçici keseceğim arkadaşım. Evet. Yani niye yapıyor onu? Bir münafık bayan bir Yahudi ile birlikte oluyor. Şimdi dinlemi görüyor ne? Kadına daha yaradığını görüyor da kadın daha mutlu olduğunu görüyor. Ha. O zaman erkeği siktir et diyor ya. Bize şey yap diyor. Kadınlarımız daha mutlu olsun diyor. Erkeğin zevkinin %40'ını kırptırıyor.
Anladın mı? Bu Yahudi münafık iki sevgili aşıklar. Böylelikle bu sünneti bize ekliyor. Yahudi adeti yani. Yahudi'yi de pagan kandırmış. Ve bunlar da, ben bunları anlattım işte. Sonra AK Parti, Kirvem AK Parti diye bir organizasyon yapıyorlar. Mehdi'yi tanıyamadıkları oradan belli. Beni tanıyamıyorlar ve 2500 çocuğu hadım ediyorlar. %40'ını. <laughs> Zevk olayın %40'ı gidiyormuş. Profesörler söylüyor, ben demiyorum. Şeyde, videolarda. Yani alman gereken zevkin %40'ı gidiyor. O işi kestiğinde. Sünnet olduğunda. Evet. Bunlar da ben Mehdi olarak bunu anlatıyorum, uyarıyorum. Gidiyorlar Kirvem AK Parti yani yapıyorlar. Yani sünnet yapıyorlar çocukları. Adım ediyorlar yani. %40'ını adım ediyor. Zevkin gidiyor. Anlatmıştım videolarda var. Bir Kirvem AK Parti. Niye? Bunlar beni takmıyor yani. Gerçek bu yani. Ve kimse takmıyor. Mehdi benim ve kimse takmıyor. Ya Türkiye'nin başına neler gelebilir? Gerisini sen düşün. Benim işaretleri de gösterdim. Benim buradayım diyorum. Takmıyor. Büyülü gibi. Ben büyülendim herhalde. Ya bu da kim ya falan diyor. Bildiğini okuyor. Ve Türkiye'yi uçuruma götürüyorlar işte. Yunan'la da kapışacaklar bundan sonra. En de sonunda. Ve Merhame-i Kübra ne başlayacak galiba. Seneye mi? Bilmiyorum. Armageddon 2023 dediğine göre. Öyle diyorlar. Kahin, şey, astronotlar. Tamamen astronotlar. Astronotlar. <laughs> Sigara içemiyorum ya. Yani beyin gücüm düştü yani. Yoruluyor. Sigara yorulmayı önlüyordu. Beyne kuvvet veriyordu. O yok şimdi şu anda. AK Parti, Amerikan mı kimse çaldı. Sigaramı çaldı. Pahalılık yapıp pahalandırıp sigaramı çaldılar, evet. Hırsız bunlar, evet. Amerika ayrı hırsız, AKP ayrı hırsız. Bence hırsızlara güvenmeyin arkadaşlar ya. Ben güvenmemeyi seçiyorum ya. Hem sonra diyorsun bir gece ansızın gelebiliriz.
O bir gece bir türlü gelmiyor. 20 sene oldu. <laughs> 2004'te mi ne almışlar galiba o adaları? Yanlış mı hatırladım? Bilmiyorum, öyle hatırlıyorum. Hatırladım sanki. Adaları aldılar. 18-20 senedir nerede o gece bir türlü gelmiyor. Hani bir gece ansızın gelebilirdin. Ne oldu? 18 sene olmuş. O gece bir türlü gelmemiş Erdoğan. Şimdi 18 sene bir şey yapmadın da şimdi mi yapacaksın? <laughs> Der adam da haklı olarak yani. Hadi canım sen de der. Tiye alır. Bir gece gelecekmiş, gel de görelim der. <laughs> Güvenmez ki. 18 sene olmuş bir şey yapmamışsın. Şimdi mi yapacaksın? Koltuk giderken mi? <laughs> Bilmiyorum ya. Çok komik durumlara düşüyorsunuz arkadaşlar. Ya sonuçta olan olmuş. 18 sene seyretmişsin de. Bir 18 daha seyretmeyeceğini ben nereden bileceğim? Bir gece ansızın gelebiliriz deyip korkutuyorsun ama bir şey yapmıyorsun. Hadi lan gel de görelim der adam. <laughs> Hadi lan sen de. Dalga geçer. Gel gel der, gel yavrum gel. Come get some der. <laughs> Gidemeyeceksin tabii. Niye Avrupa'ya aran açılsın istemiyorsun çünkü. Hı. Hı. Sigara büyük eksik ya. Sigara seyahat bu hayat. Ne yapacağız bilmiyorum. İçemiyorum. Yani içersem hastanelik olurum öyle söyleyeyim. Çünkü tiryakileri uyarın diye video yapmıştım gerçi ama yine de hatırlatayım. Yoğurt, peynir gibi şeyler tüketmezlerse, özellikle peynir, üzüm, peynir, ekmek. Buraları kollayamazsın o zaman. Yani sigarayı bunu içme daha iyi. Bu onları yiyemiyorsan o aralar sigaraya dokunma. Zor biliyorum. Ama hastaneye düşmek istemiyorsan frenle kendini. İrade göster. Benim 16. gün. Mesela hastaneye düşmeyeyim diye. Ciğerim, akciğerim savunmasız olduğu için sigara içmiyorum. Şu an savunmasız, evet. Amerika ve Erdoğan pahalandırdı peyniri. Yani dolayısıyla tehlikede olduğunu biliyorum. O yüzden sigaradan uzak duruyorum. Çünkü düştüğüm hastaneye düştüm. 5 gün yattım.
Ciğerim ıslık çalıyordu, öyle söyleyeyim. Böyle garip garip sesler çıkıyordu. Sanırım bu tekelde bir hile yapıyorlar. Yeni sahibi hile yapıyor olabilir. Şöyle. Yani bayağı tütün koyuyor içine, tamam mı? Sen emin değilim ama olabilir. Böyle bir hile yapıyor olabilirler. Çünkü bayağı tütün içtiğim zamandaki gibi öttü. Ciğerim öttü. Oradan biliyorum. Sanki bayağı tütün içiyormuş gibi oldum tekel 2000'de. Bir hile olabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. İçebilirseniz daha farklı bir model deneyin o zaman. Yani ciğerinizi kötü etkilemeyecek bir şey için. Mentollü falan. Ya da bir sürü var. Dokunmayanı, yani ciğerini öttürmeyeni iç. Tamam mı tiryaki? Ben içemiyorum şu anda, evet. İçemiyorum. Hastaneye düşmemek için. 2 haftadır, 2 hafta geçtim içmiyorum. Evet. Harika. Sigaramı da çaldılar. Ne dini konuda dinlerler, ne başka konuda. Kimse takmıyor beni. Bilin yani Mehdi şu an burada. İstanbul'da. Ve kimse takmıyor. Bediüzzaman anlattığı adam benim ve kimse takmıyor. <laughs> Onu bilin yani. Türkiye nereye gidiyor oradan da tahmin edebilirsin. Mehdi'ni takmayan nereye giderse oraya gidiyor. Uçuruma. Armageddon'a gidiyor işte. Hı hı. Yunan'la bir armalı karmalı bir maç yapacağız galiba. <laughs> Hı hı. Basket maçı değil ama. Spor maçı. Savaş maçı. Boks maçı. <laughs> Gör işte bak. Bunlar hepsi hormon işte. Hormonlu yapıyorlar. Artık nereye bozuyorsa gıdalarda o da buraya böyle yansıyor işte. Bak. Kaç gün oldu geçmedi. Bu da hastanede oldu. İğneyi yanlış yere batırdı herhalde. <laughs> Neyse. Öyle.
AK Parti beni dinlemiyor. Yunan'da tavrı güzeldi. Tam posta koyması iyiydi. Tam tebrik etmiştim zaten. Ama o da inandırıcı değil. Çünkü 20 sene olmuş neredeyse. Seyrediyorsun adamı. 20 sene daha seyretmeyeceğini biz nereden bileceğiz? Güveni kaybetti ya AKP. Benim yönetmem lazım ki. Savaşmamız lazım. Evet. Rusya, Türkiye devletler, Çin, hepimiz birleşeceğiz. Amerika'yı yok edeceğiz. Hı hı. Duman edeceğiz. Amerika, Avrupa bitecek. Ama zaten Ruslar Avrupa'yı bitirecek atomlarla. Ama Amerika'ya da atacaklarmış galiba. Yeni Avrupa falan diyorlar. Göreceğiz seneye kıtalar arası savaş diyor ya. Seneye göreceğiz ne olacaksa olacak. Mehdi'niz burada, onu değil de benim yani. Kalan son Mehdi benim şu anda, evet. Yani anlattım, açıklarını yakaladım, söyledim size. Adam 2023'te kıyamet diyor. Halbuki Armageddon olacak 2023'te. Yani Mehdi sandığınız adamlar aslında değiller. Erdoğan da değil. <laughs> Neydi o? Barzani de değil. FETÖ de değil. <laughs> Benim ben. Tamam mı? Gerçek Mehdi'yi izle, aydınlan arkadaşım. Yoksa çok <laughs> işletilirsin. Ben senden çok kişi var ve çok yalan konuşuyorlar. Yanlış biliyorlar. 2023'te kıyamet diyor ya. Tuncel Çiftçi mesela. Mehdi olduğunu iddia ediyor. 2023'te Armageddon başlıyor halbuki. Kıyamet falan değil. Daha var kıyameti. Neyse. Süremiz oldu. Hoşça kal.